Evet arkadaşlar, aniden oturdum. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Şurada gördüğünüz çizgi film karakterlerin yapbozunu yapıyoruz. Önce yapbozumuzu dökelim. Şöyle iyice vuralım. Evet arkadaşlar, kaldırın. Aa, düşmemiş. Şöyle iyice vuralım. Ay, şimdi aniden düştü. Şunu şöyle yapalım. Şuraya alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yapbozlarımı kenara aldım. Şu gördüğünüz boş yapboz kabını yapbozlarımızı yapmakla başlıyoruz. Şöyle önce şu kenarlarını yapacağım. Şu. Şu bence şuraya gelmeli arkadaşlar, daha iyi görün. Bakın. Şöyle gelecek. Yani en son yeri. Hemen ikinci yapbozumuz şöyle. Bakın görün arkadaşlar. Böyle gelecek. Buradan. Ee, dördüncü yapbozumuz. Evet arkadaşlar, video almamış, hemen yapbozlarımı birazını yaptım. Hemen diğerlerine geçelim. Evet arkadaşlar. Şöyle bakın. Acaba buraya mı? Kesinlikle. Yani kesinlikle. Evet arkadaşlar, şöyle yapbozlarımızı böyle birleştirelim. Aslında bu çok zor bir yapboz ama arkadaşlar e, bunu, bu yapbozları dün almıştım ve bayağı oynadım ve alıştım. O yüzden artık zor gelmiyor. Şöyle yapalım. Umarım doğru yerleştiriyorumdur arkadaşlar. Bir yanlışım varsa lütfen yorumlara yazın. Arkadaşlar az önce Arkadaşlar az önce kameraya saktığım için çok özür dilerim. Hemen kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Çok kısık sesle konuşuyorum. Birazcık enerjimizi yüksek tutalım. Evet, şimdi de çok mu bağırdım ne? Tam normallikte duruyoruz. Sizler de sakın acele etmeyin. Bozuldu. Bir dakika. Biz bunu hemen yaparız. Hiç sorun değil. Kızmayalım yapbozumuza.
Evet arkadaşlar. Bir dakika, ters yapmışım. Evet, şimdi oldu. Ay. Heh, tamam. Şimdi şunu takacağım. Arkadaşlar bunu bir türlü anlayamadım. Ee, galiba buraya mı? Bilmiyorum arkadaşlar, bunu çözeriz, çözeriz sonra. Şurada bir göz buldum. Gözümüzü dök yapalım. Gözümüzü dökelim diyorum arkadaşlar ya. Yapboz puzzle. Bu yapbozumuz nereye gelecek? Buraya. Şöyle enerjik olarak devam edelim. Ay arkadaşlar, çok bağırdığım için özür dilerim. Size eğer rahatsız ettiğim için. Bu nereye gelecek acaba? Acaba buraya mı? Buraya mı? Bilmiyorum. Şunu şöyle koyalım puzzle. Arkadaşlar siz göremiyorsunuz değil mi? Ben bir sürü yaptım. Ah babam merhaba. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden hemen devam edelim. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar. Şöyle topuk yapalım. Az kaldı. Babam da gidiyor arkadaşlar. Eyvah, yanlış kaldık desenize. Şaka yaptım, şaka arkadaşlar. Neden burada? Şöyle. Çok az kaldı. Şöyle yerleştirelim. Evet arkadaşlar. Heh, bulamadığımız yapbozumuzun nereye ait olduğunu bulduk. Ve son yapboz parçamızı da yerleştirdik mi? İşte bitti. Evet arkadaşlar, eski halini tekrardan yapbozlarımız aldı. Şöyle bakın. Bitmiş hali. Bir de şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar, videomuz çok uzamasın. Hemen sizlere veda edeyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz abone olup beğenip yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Hoşça kalın.